Merhaba Kaktüs Adam ailesi. Bugün çok özel bir gün. Sonunda Tepegözler'le anlaşmaya başladık ve ilk altın havuç siparişlerini verdiler. Hem de ön sipariş. Şimdi tarlamızı hasat edip havuçları altın yapma zamanı. Tamamıyla 3 tane 64'lük altın havuç istediler benden. Umarım çıkar. Hadi bakalım. Çok geçmeden hemen şurada mıydı bizim gizli sığınağımızın yeri? Alt kata, aynen buradan iniyorduk. Çok geçmeden hemen alt katımıza inelim ve malzemelerimizi alalım sandığımızdan. Sonrasında da gidip şuradaki havuç tarlamızı hasat edelim. Daha sonrasında da altın havuç yapıp Tepegözlere satmaya gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen bize gerekli olanları alalım. Çapa gerekli, balta gerekli, kürek gerekli, toprak gerekli, odun gerekli ve arkadaşlar ne gerekli biliyor musunuz? Kovamızı da aldık. Tamamıyla şu an hazırız arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim ve bir an önce hasatımızı yapalım. Siz de bu sırada videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle tarlamıza girelim. Tamamdır. Artık burası tamamıyla bize ait bir alan. Şimdi bakalım. Öf, mis gibi havuçlarımızın tamamı büyümüş. Hadi bakalım hasat edelim. Şöyle havuçlarımızı şu şekilde alalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar havuç çıkacak. İnşallah çok fazla havuç çıkar da bir de ekstra satış yaparız arkadaşlar ya. Çünkü Tepegözleri biliyorsunuz. Tepegözler tamamıyla salak salak, bunların onları kendilerine daha iyi hissettirdiğine inanıyor. Hadi bakalım biz bu havuçları toplayıp bir an önce altın havuç yapalım. Altınımız da tükenmek üzere ya. Bir yerden artık altın bulmamız lazım. Veya satın alacağız mecburen. Ya da kendimiz altın yapacağız. Son sıramız kaldı. Burayı da hadi hemen hızlıca yapalım. Tamamdır. Artık yapacak başka bir şey kalmadı sanırsam. Hemen öncelikle burayı bir ekelim. Kalırsa diğer tarafları yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu seferki artık şey yani nasıl desem bunu size. Tepegözlerin isteği üzerine yapıyoruz bunu. O yüzden kalırsa ekstra buraya iki tane daha ekleme yapacağız buraya kadar. Hadi hemen havuçları ekmeye başlayalım. Şu şekilde çok düzgün bir şekilde ekelim ki çok bayağı düzenli çıksın arkadaşlar. Bir de üzerinde fazla yürümemeye özen gösterelim. Tamamdır. Şu arada birkaç tane kaldı. Onları da hemen ekelim. Tamamdır. Bir de şimdi diğer tarafları da ekiyoruz arkadaşlar. Aa, burada bitti elimizdeki 3 tane 64'lükten mecburen yapmak zorundayız. Ama evde de artı 30 tane vardı. Neyse hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar şu anda burası tamamıyla okey. Her şey hazırlandı. Ama bir sıra daha eklesek mi bilemedim yani şimdi. Şimdi bir sıra eklesek ne oluyor? Evde 30 tane var ama bir sıra daha ekleyelim. Hiç sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. O yüzden hemen buraya kazıyorum ben. Şuraya kazıyorum. Odunları topla. Odunları topla. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi buraya bir sıra daha ekleyeceğiz sadece. Ondan sonrasında da her şeyimiz tamam olacak. Odunlarımızı şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz, koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi buraya toprak, buraya su, buraya toprak gelecek. Topraklarımızı hemen yerleştirelim biz. Daha sonrasında suyumuzu getirelim ve artık burayı da ekmeye hazırız. Aa, şunu hemen alalım. Tamamdır. Artık bir de su getirelim arkadaşlar. Burayı da ekelim ve elimizde çok fazla şey olacak arkadaşlar. Artık bir sürü altın havuç üreteceğiz. Bu Tepegözler sayesinde biz zengin olacağız. Zengin. Tamamdır. Aa, bir görüyor musunuz? Büyüdüler bile neredeyse. Tamamdır. Burası büyürse bir daha hasat ederiz arkadaşlar. Ondan sonrasında da işimiz tamam olur. Şimdi hadi bakalım.
Tarlamızdan çıkalım, kapımızı kapatalım ve hızlı bir şekilde evimize gidelim. Şimdi Tepegözler'in yanına gidelim ve bunu onlara satalım. Oley be oley! Tepegözler'le anlaşmam çok iyi gitti. Elimden de görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar tam tamına 5 tane 64 tane elmas verdiler arkadaşlar. Çok mutluyum, çok mutluyum, artık zengin oldum. Aa! O da ne? Orada bir şans bloğu mu var yoksa? Arkadaşlar şans sürekli yüzüme geliyor. Hadi bakalım. O şans bloğuysa onu kıralım ve içerisinde neler çıkacak bir bakalım. Hadi hadi hızlıca gidelim. Hem de 2 tane var. Bunları buraya kim koydu bilmiyorum ama çok iyi oldu arkadaşlar. Aa, burada da varmış. Önce buraya bakalım. Kıralım bakalım hadi. Aa, çürük et çıktı. Iy, pislik. Tamamdır. Şunu açalım arkadaşlar. Aa, bir sandık çıktı. Neymiş acaba bu sandık? Arkadaşlar sandığa bakın. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Buradan da bir tane çıktı. Demirleri aldım arkadaşlar. Altınları aldım arkadaşlar. Altına gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Altın elma ve büyülü altın elma var arkadaşlar. 6 tane büyülü altın elma ve bir tane de daha şans bloğu var arkadaşlar. Bunu da hemen burada kıralım. Aa, hayatımda göremeyeceğim şey çıktı. Bu ne? Neyse bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bana zarar vermedi şimdiye kadar. O yüzden ben de ona zarar vermeyeceğim. Hadi bakalım. Aa, yanıyor. Yanıyor. Aa, yanıyor. Neyse bakalım yansın. Aa, bana ateş etti. Bana ateş etti. Aa, şunu hemen elmamızı yiyelim. Aa, büyülü elma kurtar beni. Tamamdır. Arkadaşlar büyülü elma bizi kurtardı. O yüzden hemen buradan devam ediyoruz. Şunu açalım. Aa, zırhlar geldi. Altın zırh arkadaşlar, altın zırh. İnanabiliyor musunuz? Altın zırh geldi. Şuna bakın. Hemen bunu açalım arkadaşlar. Aa, ne diyor? One is lucky, one is not. Bir tane ne diyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tanesi şanslı, bir tanesi şanssız diyor. Acaba hangisi şanslı? Düşüneyim, düşüneyim. Sanırım soldaki şanslı. Aa, bakalım. Aa, arkadaşlar sanırım şanslıyız. Aa, şanslıyız, evet. Burada da bir elmas bloğu var. Bunu alırız. Onu açmayacağım arkadaşlar. Şanssızı çünkü. Belki bizi hapis edebilir. O yüzden devam ediyorum arkadaşlar. Ama bunları buraya kim koydu arkadaşlar? Bir tane büyü masası. Hayatımda hiç büyü masam olmamıştı. Artık büyücülüğü öğrenebilirim. O yüzden arkadaşlar siz de büyücülüğü öğrenmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları buraya kim koydu ya? Gittikçe gidiyor. Neyse bakalım biz de hepsini açalım. Beleş eşya alıyoruz arkadaşlar. Beleş eşya. Hadi bakalım. Aa ne geldi? Aa ne geldi? Bu ne? Aa bu ne? Arkadaşlar hayatımda ben böyle bir şey görmedim yemin ediyorum ki. Bu ne arkadaşlar? Hemen elmamı yemek zorunda kaldım. Ben ormandan devam ediyorum ya. Bu neyse arkadaşlar. Biz bunu öldürürüz. Tepegözler bunu öldürür. O yüzden ben bir şey yapmıyorum şimdilik. Şunu açalım, şunu açalım, neymiş? Aa, tablolar geldi. Neyse bakalım, tablolar bizi ilgilendirmez. Ya bu bizi takip mi ediyor? Nereye gitti şimdi bu? Aa burada. Buraya geliyor. Neyse bakalım biz hemen devam edelim. Aa bu ne? Bunu açalım. Arkadaşlar ne oluyor burada? Aa!
Aa, zümrüt, elmas, demir, her şey var arkadaşlar burada, her şey var. Şunu da açalım. Neymiş bu? Bir tane gül çıktı. İğrençmiş. Şunu açalım arkadaşlar. Balık çıktı, bir sürü balık. Max'e bunları veririm. Bakalım bu neymiş? Aa, bir sürü bir sürü koyun çıktı arkadaşlar, renkli renkli. Neyse bakalım devam edelim. Bu ne? Aa, yay çıktı. Nasıl bir yay? Oo arkadaşlar çok güçlü bir yay çıktı. Neyse bakalım devam edelim hadi. Aa, ne oluyor şu anda? Şu anda ne oluyor? Bir tane demir bloğu çıktı. Ben kazmamı getirir onu da alırım arkadaşlar. Daha sonrasında burayı toplamak zorundayım zaten ben. O yüzden hadi bakalım devam edelim. Oo, bir sürü TNT, hayır. Ya sen ne yaptın? Bunlar arkadaşlar şans bloğu. Bazen şanslı bazen şanslı çıkabiliyorsun. Ha, bana da eğlence çıktı. Şuna bakalım neymiş? Aa, bu neymiş? Oraya bir şey atarsak çalışacak sanıyorum ki. Attık. Hayır. Ya tüm ormanımı mahvetti. Neyse bakalım devam ediyorum. Aa, bu ne? Bir sürü tavuk çıktı. Anlayamadım arkadaşlar. Bu ne? Açtım. Aa, çok iyi arkadaşlar. Zırh çıktı. Bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Tamamdır. Vallahi ben çok iyiyim şu anda. Her şeyimi buradan aldım he. Hadi bakalım şu şans bloğunu da açalım. Aa, bir sürü bir sürü iksir çıktı. Bunlar neymiş? Aa arkadaşlar bunlar ne bilmiyorum, o yüzden kullanmayacağım. Şimdi bunu açalım. Neymiş bu? Aa, ama orada elmas var. Yes be, oley be. İlk defa elmas buldum. Tamamdır, şunu da açalım. Ya yine mi bundan? Bir tanesi şanslı, bir tanesi şanslı. Geçen sefer soldaki şanslıydı. Bu sefer sağdaki şanslı sanıyorum ki. Evet, sağdaki şanslı arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Ben bu mantığı çözdüm. Bunu açalım. Hayır, bu yine geldi. Hayır. Hemen bundan yiyelim arkadaşlar. Büyülü elmamız bizi kurtarır. Aa, ben buna karşı nasıl savaşacağım bilmiyorum ya. Öf. Aa, bir anda gitti. Nereye gitti? Kayboldu ya da görünmez oldu, anlayamadım. Neyse bakalım açmaya devam edelim. Bu çubuk çıktı arkadaşlar. Aa, çok iyi şeyler çıkıyor, çok iyi. Aa, bu son mu? Aha, herhalde bu son arkadaşlar. Bunları buraya kim yerleştirdiyse bulmak istiyorum gerçekten ya. Hadi bakalım bunu da açalım arkadaşlar. Hoppa, ne çıktı? Oo, bir sürü şey çıktı. Aa, son değilmiş demek ki. Bir tane daha şans bloğu var arkadaşlar. Oley. Tamamdır, şunu alalım arkadaşlar. Daha sonra aha biraz daha şans bloğu var arkadaşlar. Tamamdır. Şu şans bloklarını da hemen şuraya dizip ve açalım arkadaşlar. Bundan ne çıktı? Bu çıktı. Aa, ama diğerini yok etti. Neyse bakalım şunu da açalım. Aa, bundan ne çıktı? Lapis bloğu çıktı. Bunu açalım arkadaşlar. Ne olacak bakalım? Ne olacak? Ne olacak? Hayır! TNT! Hayır! Neyse bakalım arkadaşlar. Bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın şu anda sağda ve solda iki tane video var kardeşim benim, güzel kardeşim. Sağda ve soldaki videoları tıklayan inşallah her dediği her isteği gerçek olur. Amin. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videolara tıklayın, tıklayın bakın. Kaktüs adamı üzmek istemiyorsunuz. Sağdaki ve soldaki videoları da tıklayın, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi ben bu ortalığı toplamaya gidiyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama sağdaki ve soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.